Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sena ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Kingdom of Island'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok büyük bir salaklık yaptım. <laughs> Video iki parttı. Ben birinci partını yanlışlıkla gereksiz diye sildim. Ve bu sayede ikinci part da gitti zaten. Videoyu şimdi baştan çekiyorum. Aslında pek de bir şey yapmamıştım videoda ama bayağı büyük salaklık oldu. Böyle bir fail hayatımda yaşamamıştım. İyi oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi burası ormana döndü. Cobblestone Generator ekledim adamıza. Ve karpuzlarımız, bunları ekledim. Tarlamızı büyüttük. Burayı bayağı büyüttüm. Bunu video dışı yaptım. Karpuzla Cobblestone Generator olayı da video dışıydı. Sadece videoda şu alanı belirledim. Şuraları yaptık. Ve bayağı da bir konuşma yapmıştım. Sıkılmayın diye bazı konulardan bahsetmiştim yaparken. Her neyse, en azından iyi oldu. Bunu video dışı yapmış gibi olduk. Bunu da video içinde tekrar tamamlayacağız. Gerçekten çok büyük bir salaklık. <laughs> Böyle büyük bir salaklık yok yani. Anca benim başıma gelir zaten. Her neyse. <laughs> Başlayalım biz. Tabii ki bloğumuz da yok. Bu arada şundan bahsedeyim. Bu önceki videoda şu karşı adaya gitmemiştik. Gittik. Oradaki köylüleri buraya çektik. Bu yol video dışı. Sadece şu işte şuralar. Zeminimiz video içi. Biraz da kızımıza balık tutturduk. Şu bizim çiftçiye. Onun balıklarını yiyorum şu an. Bayağı da bir balık tuttu gerçekten. Zırhımızın yarısı da oradaydı. Tamamladık. Ve böyle bir görünümümüz oldu. Güzel yani. Not Enough Items modunu yükledik. Yavaş yavaş modu Survival'a doğru gidiyor bu. <laughs> Bayağı modları yüklemeye başladım. 8 mod falan var. Ama yani Forge'un kendisi zaten 3 mod yüklüyor. Not Enough Items 2 mod. Bu köylüleri değiştiren Comes Alive modu da 2 mod. İkişer ikişer, aslında 3 mod olması gerekirken 8 mod var. Her neyse, Not Enough Items modu neden var? Şu Insta House modunu yükledim.
Gördüğünüz gibi bunlar tahtadan ev, işte taştan ev, havuz, cart curt gibi bloklar. Bunları inşa edip koyduğumuzda, sağ tıkladığımızda her neyse, mesela diyelim ki havuz, sağ tıkladığımızda havuz görünümünü alıyor ve bu krallığımızı kurmamız için, krallığımızın içini daha doğrusu kurmamız için baya güzel bir şey olacak. Daha kolay kuracağız. Daha çabuk sürecek. Bu birinci sezon gibi bir şey. İkinci sezonu da olur. Büyük ihtimal olur. Ben konuşurken bir yandan da ağaç keseyim. Şöyle. Evet, o blokları tamamlamaya çalışacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Game mode'dan demir alacaktım. Neden demir alacağım? Göstereyim. Gördüğünüz gibi bize bir dakika. Hem kova lazım, hem yün lazım yatak için ve her adada da, yani hiçbir şu 3 adada da bir tane bile koyun yok. O yüzden hem yün almam gerekecek hem de Game Mode'dan demir almam gerekecek. Krallığımızı kurmamız için, yani daha kolay olması için buna mecburum. Kusura bakmayın. Demir nerede? Demir, demir, demir. Heh, burada. Bir stack falan veya 32 tane. Tamam, 32 tane alayım. Ve yün. Aynen. Ondan da şöyle bir 32 tane alalım. Bayağı fazla aldıysak da aldık artık, lazım yani. Hemen sınırsız su kaynağı da lazım bize, değil mi? Al işte. Sınırsız su kaynağı. Ne yapacağım acaba? Şu tarlayı bozup aman üstünde zıpladım. Olamaz. Of of. Ne çok fail oldum ya. Bugün bende bir şey var. Burayı kazacağım. Mecburum. Ve buraya suyun akması lazım. Su akar mısın? Akmıyor. Tamam, su kovası da alırız. Sorun değil. Şimdilik bir cobblestone house yapalım. Ocak falan filan. Bunları hemen halledelim. Sonra şu zeminimizi halledelim. Ve de ben birkaç konudan bahsedeyim. Hatta şimdi başlayayım bahsetmeye. Arkadaşlar şu fidanları alayım. <clears throat> Biraz da taş kazsak iyi olur.
Başlamayı istediğiniz, benim başlamayı istediğiniz, ya konuşamıyorum. Başlamamı istediğiniz serileri lütfen yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Çünkü yani benim aklımda olan şu an Minecraft Hardcore, Minecraft haritalar, Kingdom of Islands ve Unturned serileri. Bunlar tabii ki de öncelikle gelecek seriler ama hep bunlar gelirse bir süreden sonra sıkar. Dersiniz diyelim ki aranızda işte Minecraft haritalar serisini sevmeyen olacak. Sıkılacak yani. Diyelim ki 3 günde bir haritalar serisi gelecekse o kişi izlemeyi bırakır artık. 3 günde bir kanala bakmaz. O yüzden istediğiniz serileri lütfen yorumlar kısmında belirtin. Hepinizin sevdiği böyle ortak bir seriye başlarım ben. Ondan sonra ne konuşacağım? Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz neleri beğenmediğinizi deyin yani sesin işte şöyle geliyor böyle geliyor beğenmedim. Sevmediğim oyunu oynuyorsun beğenmedim. Bir sevmediğim oyun diye bir tabir olacağını pek sanmıyorum. Çünkü hepinizin sevdiği Minecraft bence hepinizin sevdiği bir oyundur. Ve izlerken de zevk alacağınızı tahmin ediyorum ki bu ağaçlar artık ormana dönecek. Şuraya bakın. Bayağı fazlalaştı saplingler. Her neyse. Bu da onun bir eseri zaten, baksanıza. İşte sesin şöyle geliyor, böyle geliyor. Görüntü bozuk. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Beğenmediğiniz kısımları yazın lütfen. Yatak gerekiyordu değil mi? Yatak yapalım hemen. O yani. İstediğiniz serileri, beğenmediğiniz tarafları, ondan sonra yani eleştirilerinizi falan yorumlar kısmında görmek istiyorum. Allah Allah diyeyim, ben neyi yanlış yapıyorum, bak şunu yanlış yapıyormuşum, bunu sevmiyorlarmış falan gibisinden ben onu anlayayım yani. Onu düzeltmem için lütfen yorumlar kısmında belirt. Diyeceğim bu. Bizde şey de yok. Olamaz. Akşam da oluyor. Biz bir yatalım. Aman.
Evet, şöyle. Dediğim gibi o. İstediğiniz serileri falan belirtin lütfen. Ne yapacaktım ben? Meşale yapacaktım. Hemen yapalım. Sorun değil. Odun lazım. O da sorun değil. Zaten bu gibi bir orman mevcut olduktan sonra bahçemizde hiç sorun değil. Hemen bir cobblestone house yapıyoruz. Bloğu tabii ki koymayacağım ama göstermek de istiyorum. Fakat koyamayacağım çünkü hem sürpriz gibi olacak hem de şu an kalemizin zemini hazırlanıyor. Duvarları bile hazır değil ve gördüğünüz gibi farklı bloklardan oluşmuş zemin. Hiç ona uğraşamayacağım. Önceki videoda açıklayayım, bunda da açıkladım. Öncekinde açıkladım, bunda da açıklayayım. Neden farklı bloklar olmasına izin veriyorum? Çünkü yani şimdi kabul zaten işimiz çok zor. Bakın şuradan sınır. Şuradan itibaren böyle büyük bir resmen World Edit bile gerekebilir bunu yapmak için. Daha kolay olması için. Böyle sınırı bu kadar denizin üstüne yayacağız, böyle sınıra kadar gideceğiz. Ki ben bir de bunu kasacağım yani diyeceğim ki cobblestone olacak bunların hepsi. Cobblestone kas. Gördüğünüz gibi her renkten ağaç var. İşte her türden ağaç, cobblestone, cart curt var üstünde. Yine konuşamıyorum. Dediğim gibi hiç kasamam. Zaten büyük bir alan oluşturmamız gerekiyor ki ben bir de zemini hazırlamak için kazacağım. Hem de denizin üstünde yani. Bir daha bunu kırıp yok cobblestone döşeyim falan. Belki bakarız onlara. Şu an konumuz onlar değil. Duvarları falan tabii ki aynı bloktan olacak yani. Öyle salak yapacağım. Sadece zemine mahsus bu. Baksana kumda yürüyorlar. Şuraya bakın, resmen ağaçlar dip dibe ya. Zorluk çıkacak diye korkuyorum ama bayağı da bir zorluk çıkıyor zaten. Neyse biz şunları, bloklarımızı şöyle alalım. Evet, Cobblestone House'dan birkaç tane, 3 tane daha yapalım, tamam. Ama bunun için cobblestone gerekiyor tabii ki. Yani cobblestone ev için cobblestone gerekir.
Yani bir daha hatırlatayım. Böyle bir salaklık gerçekten yok. Ya bu nasıl bir salaklık ya? Birinci partını insan nasıl siler? Bunları bir sorun oldu. Odaya girdiler. Konuşuyorduk işte. Yani sorun oldu. Videoyu kesmem gerekti. Kestim. Birinci part orada bitti. İkinciye geçtim. Ki bayağı da uzun olmuştu video artık. İkinci partı 27 dakikaydı. Birinci part direkt sildiğim için göremedim kaç dakika olduğunu. Ki büyük ihtimal ben onu bir daha bölerdim falan. Bayağı bir montaj işi çıkardı. Salak gibi en sonuncu video sandım ben gerçek videoyu. Çünkü ben girmeden önce aman çık yanacaksın ya. Ta oraya nasıl fırladı bu? Adam yanıyordu göz göre göre. Yani ki ben videodan önce birkaç deneme yaparım. İşte onu da deneme videosu sandım. En sonuncu videoyu gerçek video sanıp diğer iki partı göz göre göre sildim yani. Böyle bir salaklık yok. Ki çektim, bir daha çekiyorum. Neyse tamam. Uzatmayalım. Sıkıcı olmaya başladı. Biraz daha ocak fırın yapayım işte. 3 tane daha. Evet, yataklar da hazır. Chest de gerekiyor ama chest galiba yetmeyecek. Odun var mı? Var. Odunun olmaması imkansız zaten. Şöyle. Ya siz izin almadan giriyorlar direkt. Aa, cobblestone da yetmeyecek. Ne cobblestone'muş arkadaş. Chest'te var mı acaba? Yok, bu cobblestone değil, çakıl o. Yani uzaktan öyle görünebilir. Bu arada texture pack'le oynuyorum. Zaten fark etmişsinizdir. Faithful, yani default pack gibi bir şey. Ben seviyorum böyle default pack'leri. Hiç öyle texture'ını oynamaya gerek yok bence. Default'u biraz değiştirseniz güzel olur. Ki Minecraft'ın görünüşünü böyle yapsalarmış gerçekten güzel olabilirmiş.
Tabii o tartışılır yani. Ben Faithful'u bile sevmiyorum. Başka bir texture pack seviyorum veya default'tan memnunum diye tartışılır bu. Herkese göre değişebilir. Ben bunu uygun görüyorum. Bununla oynuyorum diyeyim. Evet. Yeter herhalde artık. Bir dakika. Aynen yeter. Tamam. Bir hesaplama yaptım. Yeter de artar herhalde. Şöyle. Aynen öyle. Hop. Şöyle bunları koyalım. Aa, yataklar sorun olacak. Bir dakika, niye olmadı? Yanlış mı yaptım? Allah Allah. Üste yatak. Yanlara cobblestone. Şöyle, böyle. Bir de şöyle. Allah Allah. Niye olmuyor? Sandık koymamışım. Allah'ım ya Rabbim. İnsan sandık koymayı unutur mu ya? Şöyle. Hop. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sorun oldu. Yaptım cobblestone house'ları. 4 tane oldu. Bunlar şimdi yedekte dursun. Birazdan da videoyu bitireyim. 16 dakika olmuş. Hemen balıklarımızdan bir tanesini veya iki tanesini yiyelim. Evet. Şu ağaçları da keselim. Bu videoda iki part oldu. <laughs> Umarım bunu da yanlışlıkla silmem. Balta kırıldı. Şu ağacı da bir keseyim de. Tamam. Şimdi biraz şu zeminle ilgilenelim. Zaten 4 dakika sonra falan videoyu bitireceğim. Dediğim gibi yorumlarda eleştirilerinizi ve istediğiniz serileri görmeyi istiyorum. <coughs> Pardon. Şöyle dizelim bunları.
Bu kadar yapacağım. Şu sınıra kadar. Bütün adaları demiştim ama bayağı bir büyük olurdu ki burası bile bize eziyet çektiriyor resmen. Şuraya bakın. Bayağı büyük. Ki orayı da katacağım. Yani imkansız gibi bir şey olur. Tamamlamak artık 5-6 bölüm sürer. Daha da fazla sürer herhalde. Ben burayı video dışı mı yapayım, video içinde mi yapayım onu da belirtin. Bu videoyu bitirince de büyük ihtimal Unturned çekeceğim. Öyle olacak yani. Bir baltamızı yapalım. Demirden yapayım. Hop. Şöyle. Bundan da kabarcıklar çıkıyor sinirli sinirli. Şöyle. Kum taşı alayım. Her bloktan olsun artık. Hemen bir yatalım. Bunlar galiba akşam olunca geliyorlar buraya. Buraya korunmak için. Hemen. Bu arada yani benimle ilgili merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz yorumlarda da. Mesela kullandığın kulaklık falan diye. Ekipmanlarımı falan sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir zemin kötü de olsa her bloktan oluyor. Ben aslında toprak kullanmayı sevmem burada ama yapacak bir şey yok. Şimdilik biraz kullanacağız. Toprak kırabilirim. Şuraya bakın, her bloktan oldu artık. <laughs> Neyse ben videoyu bitireyim burada, fazla uzamasın. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde saplinglerle <laughs> konuşamadım. Saplinglerden orman oluşturduk resmen. Küçük bir tarla yaptık. Daha doğrusu bunu önceki videolarda yaptım ama her neyse işte alanımızı genişlettik. Yeni modlar yükledik. Onlarla ilgileneceğiz. Evet, ikinci bölüm böyleydi. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanala destek açısından aman bir şey oldu. Videoyu paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.